Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Market'te 9 Nisan 23 Nisan tarihleri arasında elektronik ev aletlerinden nevresim takımına, terlikten banyo ürünlerine kadar birbirinden kullanışlı fırsatlar sizleri bekliyor. İşte detaylar. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Smart Katya Z akıllı robot süpürge 7499 TL. Blaupunkt A25T Vacumaster şarjlı dikey süpürge 8899 TL. Sarex Mega Power Cyclone filtreli elektrikli süpürge 2599 TL. Sarex Soft Clean dikey elektrikli süpürge 1099 TL. Ofis Bazar 2 kapaklı 2 çekmeceli dolap 2399 TL. Ofis Bazar çekmeceli ekmeklik 1449 TL. Penguen 2 litre tombul termos 479 TL. Zikzak kitaplık 789 TL. Fuşya nevresim takımı çeşitleri tek kişilik 449 TL. Fuşya nevresim takımı çeşitleri çift kişilik 499 TL. Fuşya çok amaçlı koltuk örtüsü 169 TL. Fuşya etnik el yüz havlusu 59 TL 50 kuruş. Fuşya üçlü Alman peçete 64 TL 90 kuruş. Fuşya üçlü peşkir 44 TL 90 kuruş. Fuşya sofra bezi 52 TL 90 kuruş. Fuşya lüks masa örtüsü 89 TL 90 kuruş. Fuşya zifir masa örtüsü 129 TL 90 kuruş. Neonova paspas takımı 229 TL 90 kuruş. Softon fırça çeşitleri 39 TL 90 kuruş. Elit torf toprak 10 litre 31 TL 90 kuruş. Softon klozet fırçası çeşitleri 69 TL 90 kuruş. Liparis banyo setleri 249 TL 90 kuruş. Liparis balerin mutfak temizlik seti 119 TL 90 kuruş. Gezer erkek ve kadınlar için terlik çeşitleri 99 TL 90 kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.